Rockstar'ın bize jumbo mega bir güzelliği var aslında. Onlar da hazine haritaları. RDR2'de 11 tane hazine haritası var. Ama biz bugün bu hazine haritalarından en gizemli ve en çok para verenine bakacağız. Bu da oyunda yaptığımız en büyük vurgun olacak. Tüm olayı başlatmak için Strawberry yakınlarındaki haritada işaretlediğim bu yere gidiyoruz. Burada bir tane dikili taş var. Dikili taşın plakasını çıkardığımızda altın küpe ve hazine haritasının ilk parçasını bulacağız. Eğer daha önceden görmeseydim anlamazdım ama haritada işaret edilen şeyin Saint Denis yakınlarındaki bu küçük ev olduğunu biliyorum. İkinci harita parçası içinde değil bu arada, tepesinde. Bu resimde bize anlatılmak istenilen yer Shrek'in evi. O da haritanın burasında. Şaka değil bu arada, bu gerçekten bir Shrek easter egg'i.
Merhabalar.
Bu evin camından haritanın üçüncü parçasını alıyoruz. O da bize bir top resmi gösteriyor. Bu da Braithwaite Manor'ın yakınlarındaki bu cephe gibi yerdeki ağacın dibinde. Haritanın son parçasını aldığımızda ise bize en tepeyi gösteriyor. Burası da yine Strawberry yakınlarındaki bu dağın en tepesi. Bu dağın en tepesine geldiğimizde ise 6 tane altın külçe bulacağız. Ve yanında bulduğumuz eşyalarla birlikte neredeyse 4000 dolarlık bir vurgun yapmış oluyoruz. Rockstar'ın bize